Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Şimdi bu gece diyeceğiz ki hangi meslek size daha uygun, buna bakıyor olacağız. Buna cevap arıyor olacağız. Yalnız buraya böyle desteler tam sığmadı diye düşünüyorum. Şöyle. O yüzden ben size tek tek göstereceğim. sekiz adet burada destemiz var. Her birinde farklı kariyerlerde çıkabilir. Bazı destelerde aynılarına da denk gelebilirsiniz. Bu demek değil ki hepsine uyumlanmalısınız. Farklı farklı dediğim gibi meslekler çıkacak ve her birinde farklı farklı uyumlanabilirsiniz. Yani belki bir meslek size uymayacak ama bir diğeri uyabilir anlamına da geliyor. Şimdi ilk destemizde kaplan gözü var. İkinci destemizde dumanlı kuvars var. Üçüncü destemizde limon kuvars var. Dördüncü destemizde aquamarin var. Beşinci destemizde ametist var. Altıda terahertz var. Titreşimi çok yüksektir. Elimde bile durmuyor. <laughs> Buzun üstüne koysanız buzu eritiyor kısa süreçte. Aura kuvars var yedide. sekizde de e, Amazonis var. Şimdi odaklanıp seçin. Hemen başlayalım. Hangi kariyer size daha uygun olacaktır? Kariyer açılımı izlemiş bir iz, istemiş bir izleyicim. Demiş ki hiçbir yerde yok, pek yapılmıyor, yapar mısın? Tabii ki. Hemen başlayacağız bakalım. Hangi kariyer size uygun? Ben şimdi hemen kaplan gözünü seçenlerinizle başlıyorum. Sevgili kaplan gözü seçenler hoş geldiniz. Doktorluk, mühendislik ve özellikle akademisyenlikle alakalı meslekler, aynı zamanda ekran önü. Mesela böyle artistlik, sanatçılık, T V, televizyon, sinema, tiyatro gibi meslekler, oyunculuk gibi sizin için daha uygun olabilir. Aynı zamanda artist demişken hani böyle ressamlık, heykeltıraşlık vesaire, hani sanatın her dalı ile ilgili göz önünde özellikle de olan meslekleri size uygun gördü sevgili kaplan gözü seçenler. Şimdi geçiyorum ikiye. Dumanlı kuvars seçenleriniz. Hoş geldiniz.
E, psikologluk, psikoloji, psikiyatristlik, e, çocuk psikologluğu, rehber öğretmenlik. E, bağımsız meslekler, özellikle yazarlık, gazetecilik, e, habercilik. E, biraz böyle e, güzel sanatlar ve görsellikle alakalı, işte kuaförlük e, veya makyözlük, makyaj sanatçılığı gibi. E, jinekoloji, kadın doğum e, ve özellikle de böyle e, sinema, televizyon ama iletişim, ekran arkası, hani yönetmenlik, e, direktörlük, e, yöneticilik sektörleri ya da kameramanlık. E, yine iş hayatı ile ilgili bir de işçilikten söz etti. Yani inşaatlarda çalışmak olabilir bu, teknikerlik olabilir. Bir de danışmanlık ve rehberlik, onu zaten söylemiştim. Rehber öğretmenlik. Geçtim üçüncü deste limon kuvarsı seçenler, hoş geldiniz. Hangi meslekler size uygun olabilir? Yasal meslekler, yargıçlık, hakimlik, e, özellikle de hani böyle e, avukatlık, özellikle bir kafe açmak, restoran işletmek, bunlar size çok uygun olabilir. Sporla alakalı meslekleri de spor akademisi, sporculuk, spormenlik, futbol mesela, basketbol, voleybol, artık neyle ilgileniyorsanız. Çocuk gelişimi ile alakalı meslekler, çocuk öğretmenliği, ilkokul, anaokulu öğretmenliği, spiritüel meslekler, hakimlik ve savcılıktan zaten söz etmiştim. Aynı <laughs> desteğe denk gelmiş. Yargıçlık, hakimlik, avukatlık, savcılık. Ee, burada böyle restoran, kafeterya, pastane işletmeciliği, e, bunlar özellikle hani böyle düğün, davet organizasyonda sayılabilir bunların içinde. Evet, bitti. Aquamarine geçtim. Aquamarin seçenler hoş geldiniz. Hangi meslekler size uygun olabilir? Hmm. Din adamlığı, din öğretmenliği, din kültürü, edebiyat öğretmenliği, imamlık e, veya papazlık vesaire, hani e, patriklik. E, burada birazcık böyle e, din kültürü ve edebiyatı öğretmenliği, hocalık vesaire, ondan bahsediyor.
Ee, biraz e, bizim gibi spiritüel mesleklerde olabilir. Kart okuması, astroloji e, ve böyle iletişim alanları, insan ilişkileri, halkla ilişkiler, e, terzilik, medikal meslekler. Bu medikal mesleklerin içinde hani doktorluk e, vesaire sayılabileceği gibi aynı zamanda medikal sekreterlik, ilaç mümessilliği ve aynı zamanda da işte araba satışı, e, özellikle özel sektörde satış alanında çalışma çıktı. Bu da bitti. Geldik ametist seçenlere. Ametist seçenler hoş geldiniz. Oo, siz, siz sporcu musunuz? <laughs> Sanatçı mısınız? Sizin dikkat çekici bir dış görünüşünüz olabilir ve gerçekten sportmen olabilirsiniz. Bunun faydasını kullanın. Yani bu desteği seçtiyseniz ya gerçekten göz önünde meslekler yapabilirsiniz. Hani yine böyle sanatçılık, oyunculuk vesaire gibi. Ya da sporla alakalı mesela burada böyle bir yüzücü kartımız çıktı. Ee, biraz bu akışın tersine giden isyankar karakterler olduğunuzu söylüyor. Gezgin olabilirmişsiniz, seyyah olabilirmişsiniz özellikle. E, ticaretle ilgili işlerde tüccar olabilirmişsiniz, çok başarılı olabilirmişsiniz. Özellikle şehirler arası, ülkeler arası ticarette. Biraz böyle şey detayı da verdi açıkçası. Güzellik sektöründe de çok başarılı olabileceğinizi verdi. Ee, hani makyaj, saç, bakım, güzellik. Ve burada öğretmenlik ve kendi işini yapmak. Bunlar sizin için doğru meslekler olabilir. Terahertz taşını seçenler. Oo, bu çok iddialı bir kart. Şimdi ben size şunu söyleyebilirim ki siz gemi kaptanı, pilot vesaire olabilirsiniz. <laughs> Ee, mesela şoför, gemi kaptanı, pilot, herhangi bir ulaşım aracını kullanabilirsiniz. Ee, ve burada e, evlilik sektörüyle alakalı meslekler, düğün, davet, organizasyon e, gibi. Ee, anne çocuk, e, mesela işte yine anaokulu öğretmenliği vesaire, çocuklarla alakalı meslekler, pedagojik formasyon alıp işte eğitmenlik, öğretmenlik, rehber öğretmenlik gibi.
Ee, bir de böyle özellikle de e, sosyal çalışma, mesela e, işte devlet işleriyle alakalı meslekler, servis sektörü, hizmet etme sektörü, e, işte garsonluk, kasiyerlik gibi bunlar size uygun olabilir. E, burada birazcık da şöyle bir şeyden de bahsediyor. Saçla alakalı yine kuaförlük, e, takı, el sanatları, elde yaptığınız sanatlar gibi. Kuyumculuk vesaire de bu desteğe giriyor. E, Aura Kuars seçenlere geçtim. O askerlik, müzik, e, ev hanımlığı ya da e, bir yerde e, hizmetli, görevli olan kişi. Yani böyle hani işte yemek yapan, temizlik yapan kişi. Ee, ve burada sanatla yine uğraşmak, emlak işleri, iletişim sektörü, memurluk ve güvenlikle ilgili meslekler yapabilirsiniz. Burada illa güvenlik derken hani bir yerin güvenliği olmak da olabilir ama onun haricinde işte mesela web, online güvenlikle alakalı meslekler, devlet memurluğu, sanat, sanatın her dalına uygunsunuz. Müzik, resim, heykel her, her dalı olabilir. Emlak sektörü, doğayla ilgili yapılan işler, bahçıvanlık vesaire, ee, ev temizliği, yapılan herhangi böyle bir, aslında her işe çok yetenekli olduğunuzu söylüyor ama e, burada özel yetenekleriniz bunlar ve müzikle de özellikle zaten bir böyle bağınız olabilir. Mesela askerlik size çok uygun çünkü düzen, disiplin çok seviyorsunuz. Belki temizliği de çok <laughs> seviyor olabilir bu desteği seçenler. Amazonit seçenler, son destemize geldik. Size hangi meslekler uygun? İşe yarar kişi olmak, bağımsız kişi olmak. Şimdi ben size şunu söyleyeceğim ki sizin aslında multitask'a çok yeteneğiniz var. Yani siz bir iş yerine alınıp hani her işi gören kişi olabilirsiniz. Mesela bahçeyi de yaparsınız, işte içeri girer mutfakta yemeği de yaparsınız, girer kasaya da oturursunuz. Hani öyle o derece yetenekli, kendi başına da yetebilen, o yüzden kendi işini kurabilecek kimselersiniz. Bakın onu net bir şekilde söyleyeyim size. Ee, burada biraz böyle yine güzellikle alakalı meslekler çıktı. Ee, ama bu butik işi de olabilir bazılarınız için. Hani görsel giyim, e, ya da vitrincilik, mağazacılık. Ee, biraz böyle yöneticilikle alakalı mesleklere de çok uygunsunuz. Sanatla ilgili el sanatları, özellikle elde yaratılmış işte takıydı, kıyafetti vesaire. Onlara da çok e, uygunsunuz.
Aynı zamanda defter tutma, muhasebe, e, devlet işleri yine, e, memurluk, bunlara çok uygunsunuz. Bir taraftan fotoğrafçılığa da çok yeteneğiniz var. Ama e, siz çok güvenilir olduğunuz için hani bir yeri, iş yerine girip ele geçirebilecek güçtesiniz. <laughs> Onu da söyleyeyim. Hani böyle ayak işlerinden başlayıp oranın yöneticiliğine kadar yükselebilecek bir gücünüz var. O yüzden hani bağımsız çalışmak da size uygun. Kendi işinizi kurabiliyorsanız burada bu destede çok da avantajlı olabileceksiniz kendi yararınıza çalışırsanız. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.